Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Söğütlü'den Yıldızlı'ya kadar yürümeye çalışacağız. İnşallah güzel bir video olur. Hadi başlayalım. Evet, şu anda ana yola doğru dikkatli bir şekilde yürüyorum. Hep beraber aşağı doğru iniyoruz. Şu anda Söğütlü'deki BİM'in oradan sağa doğru dönüp yoluma yine emin adımlarla devam ediyorum. İşte ben ilkokulu burada okudum arkadaşlar. Şu an tabi biraz restore edilmiş. Dış duvarları falan boyanmış ama ilkokulu burada okumuştum ben. Burası ana yol işte arkadaşlar. Burası Trabzon'a doğru gidiyor. Trabzon'a gideceksiniz eğer bu yolu kullanacaksınız. Burada da Güntaş ve Migros mağazalarını görebilirsiniz. Buradan rahatça alışveriş yapabilirsiniz buralardan. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Yine ağaçlar bizi karşılamaya devam ediyor. İleriye doğru emin adımlarla yürüyoruz şu an. Biraz ilerlediğinizde buralarda araba mağazalarını görmek mümkündür arkadaşlar. Buradan isterseniz aracınızı alabilirsiniz buralardan. Yolumuz her zamanki gibi devam ediyoruz. Evet, bu bayırdan Trabzon Lisesi'ne doğru çıkabilirsiniz. Yukarıda. Gitmek isteyenler buradan yukarı çıkabilirler. Şöyle daha detaylı göstereyim size isterseniz. Benim ablam da burada okuyor. Güzel bir üniversite. Yani gitmek isteyenler için ideal bir üniversite. Şu cırcır böceklerinin sesini duyabiliyor musunuz? Buraya geliyor mu bilmiyorum ama burada bayağı duyuluyor gerçekten. İşte ağaç miktarı ne kadar fazla olursa böcekler de o kadar fazla. Yıldızlı'ya doğru ilerledikçe apartman sayıları da azalmaya başlıyor. Yollar giderek tenhalaşmaya başlıyor. Az kaldı şu an. Yolumuza devam ediyoruz. Evet, yine birkaç mağaza yine bizi karşılıyor. Söğütlü'de ve Yıldızlı'da her şeyi bulabilirsiniz. Yani bir İstanbul'da ne varsa burada da mutlaka onlarda vardır. Otel bile var. Yani gelmenizi mutlaka tavsiye ederim. Sen var ya muhteşem bir detaysın.
Yani bazen diyorum ki iyi ki Trabzonluyum gerçekten. Çünkü gerçekten çok güzel bir yer. Evet, şu an Yıldızlı'ya gelmiş bulunmaktayım. Şimdi buradan yukarıya doğru çıkıyoruz hep beraber. Dikkatli bir şekilde yine. Buralar fazla kalabalık değildir. Yani yolumuza devam ediyoruz. Evet, Yıldızlı'ya kadar geldim. Şimdi de tekrar Söğütlü'ye doğru emin adımlarla devam ediyorum. Evet, şu an Güzel Sanatlar Lisesi'nin oradan yukarı çıkıyorum. Şurası Güzel Sanatlar Lisesi, şu pembe bina. Havada kapatmak üzere gördüğünüz gibi. Buradan yukarıya doğru çıkacağım. Sonra tanjant yolundan gene eve döneceğiz. Yolumuza yine devam ediyoruz. İşte burası Güzel Sanatlar Lisesi arkadaşlar. Yani eğer resim veya müzik ile ilgili yetenekleriniz varsa buraya da gelebilirsiniz. Gayet güzel bir lisedir burası da. Bakın burada da Migros varmış. Yeni fark ettim ben de. Crackers Pizza falan. Şu ileride de şok var. Ve BİM. Oscar Kitabevi. Bakalım başka karşımıza neler çıkacak. Burası da Söğütlü Anaokulu ve Söğütlü İlkokulu. Burası önceden ortaokuldu. Ben buraya gitmiştim. Şimdi ilkokul oldu. Hazır gelmişken size aşağıdaki manzarayı da göstereyim dedim. İşte gördüğünüz gibi Trabzon Üniversitesi. Başka apartmanlar. Fazla da bir şey yokmuş. Bu da ilkokulunun daha yakından görünümü. Evet, yolumuza devam ediyoruz yukarıdan. Emin adımlarla yürüyoruz. Evet, buradan da Söğütlü'ye yukarıdan bakıyoruz. Şurası Ulu Cami.
Güzel yani. Evet, A101 açmış. Gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Siz gerçekten çok güzelsiniz. Hayatımda gördüğüm en güzel çiçeklerden birilerisiniz. Evet, güzel bir geziydi. Videomuzu burada noktalıyoruz. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, kanala abone olmayı ve fikirlerinizi yazmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.